Merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Ee, Aralık ayındayız. Tarla sürüyoruz. Biz yine devam ediyoruz. Bir arkadaşımız e, Power Shuttle nasıl çalışır onu merak etmiş ve Power Shuttle traktörler e, düz traktörlere göre, düz, düz New Holland traktörlere göre ne fark var onu sormuş bize. Şimdi onu gösterelim hepinize. Onu göstermek için video çektik. Traktörümüz dört yetmiş beş Power Shuttle özellikle. Şimdi şöyle bir özelliğimiz var. E, traktörümüz vitesteyken Power Shuttle'la debriyaja hiç basmadan şöyle ayaklarımı geri çekeyim. E, traktörü hafif gaza basayım. Shuttle'ı ileri aldığımız zaman debriyajsız ileri geçiyor. Geri de geliyor. Power Shuttle'da bu var. Normal Shuttle'dan farkı bu. E, diğer e, traktörümüzde dört elliye gösteririz. O normal e, düz vites. Onda shuttle var ama Power Shuttle yok. Onda bu farkı gösteririz. İlk önce birinci özelliğimiz bu. Debriyajsız, debriyajsız ileri geri. Şöyle traktör durmasına gerek yok. Durmadan da geçebiliyor. İkinci özelliğimiz şurada. Ee, düğmeli çift çeker özelliği. Düğmeli dört çarpı dörde geçiyor. Diğer traktörlerde onun videosunu da gösteririz. Şu sağ tarafta bir kol var. Tam burada. Bizim bu traktörümüzde bu kol yok. Bunun yerine hidromekanik bir motor var aşağıda. Düğmeye bastığımız zaman çift çekere geçiyor. Düğmeyi kapattığımız zaman çift çekerden çıkıyor. Aynı zamanda frene bastığımız zaman, şöyle frene bastığımız zaman da traktör otomatik olarak çift çekere geçiyor. Hızlıysa traktör ilk önce hızını yavaşlatıyor. Belli bir hızın altında çift çekere geçerek güvenli duruş sağlıyor. Bu da çok e, T T dört serisiyle beraber gelen çok e, güzel bir özellik. Çünkü hani eskiden e, bilirsiniz T D'lerin frenleri biraz kötüydü. Artık bu frenleri T T'ler, e, T D'lere de koydu. iki bin yirmi model T D'lerde de bu frenler var. Çok harika frenleri var. Kanalda videomuz var zaten. E, traktörle hızlı bir şekilde gelip duruyor traktörümüz. Bunu da sağ üst köşeden gelen i butonuna basarak o videoyu da görebilirsiniz. Üçüncü bir özelliğimiz de kuyruk mili ile alakalı. Şöyle kuyruk mili e, debriyajımız hidrolikli. Şöyle, onu da şöyle göstereyim. Şu normal elimizde geçiyor. Şunu kaldırıyorsunuz. İstediğiniz bir hıza alıyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Şunu hiç debriyaja falan basmadan bıraktığınız zaman kuyruk mili çalışıyor. Bu diğerlerinde e, şey olmayan, power shuttle olmayan modellerde de kol var. Kolu çekince yukarı kalıyor. Şey yapıyor. Çok da şey bir özellik değil. Şunu söylemeyi unuttuk. Ayrıyeten de diferansiyel kilidimiz e, o da hidromekanik. O da şöyle göstereyim. Direksiyonları tabi şunu yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, diferansiyel kilidini açacağınız zaman traktörünüzün direksiyonu düz konumda olmalı. Yoksa büyük bir zarar verebilirsiniz traktöre. Böyle öndeki Maruti dişlisini çok kıran oldu. Traktörümüz düz duracak. Şu düğmeye bastığımız anda, şuradaki şu düğmeye bastığımız anda şöyle e, bir kere bastığımız zaman aktif konuma geliyor. Şöyle bir kere bastığımız zaman aktif konuma geliyor. Hani aktif konum şöyle standby konumunda hazır bekliyor. Traktörün herhangi bir tekeri boşa döndüğü anda direkt otomatik olarak diferansiyel kilidini aktif ediyor. Aynı düğmeye bir kere daha bastığımız anda, ben şimdi basacağım.
Akın açtı özelliği. Şu anda diferansiyel kilidini açtı. Kapattığımız zaman da kapanıyor. Açıyoruz, kapatıyor. Şimdi standby konumundaki özelliği göstereyim. Standby konumunu aldım. Şu anda bir hareket ettirmem lazım standby'e geçmesi için. Şu anda standby'e geçer. Standby şu anda tek tuş açtım standby konumda. Şöyle bir ize gireyim. Onu da göstermiş olalım. Şimdi pulluğumuzu indirdik. Pulluğumuzu indirdik. Şöyle de göstereyim. Şimdi gaza basıyorum. Normal gaza basıyorum. Bak onu da göstereyim. Hiç debriyaj atmama gerek yok. İleri iteliyorum shuttle'ı. Geçti. Traktöre bir çekme sorunu. Evet, çift çekeri açmadık. Çift çekeri de açtım. Düğmeye bastık, açtık. Traktör düşerse ee, patinaja, örneğin şu anda düştü, görüyorsunuz. Direkt olarak diferansiyeli açıyor. Diferansiyeli ben kapatıyorum. Bak şu çift çekerden çıktı, şey yapmadı, e, patinaja düşmediği için diferansiyelden çıktı. Bir, bir nevi B M W'lerde veyahut da yeni araçlardaki E S P gibi bir özellik. Şimdi bu e, T T dört yetmiş beş traktörümüzdü. Bu Power Shuttle'lı modelimizdi. Bunu böylece anlattık. Biraz sonra T T dört elli modelimize geçeceğiz. Onda da bunların e, farklılıklarını göstereceğim. Karanlıkta olduğu için şöyle garajın içerisindeyiz. Ondan dolayı lambayı açtım. Şimdi şöyle e, traktörümüz çalışıyor. Ben e, Power Shuttle olmayan modellerin ne farklılık var ondan anlatacağım. İlk önce e, bu shuttle'ımız yağlı shuttle olmadığı için debriyajla geçiyor. Bakın zaten sert bir geçişi var. E, vites attırır gibi tık tık ses çıkartıyor. Diğerinde normal yerine geçiyordu. Bunda tıkır tıkır geçiyor. E, debriyaja basmadan da geçmiyor. Debriyaja basıyorum. Onu da traktör stop ettiği zaman gösteririm. Biri bu. Normal vites gibi, yani levye gibi diyelim. İleri geri levye gibi. Bu böyle çalışıyor. İkincisi burada bakın e, çift çeker ve diferansiyel kilidi tuşu yok. Bu ön sileceklerin tuşu. Burası çift çeker, burası diferansiyelin tuşu normalde. Çift çekerimiz şurada. Bunu görüyorsunuz. Bunu havaya kaldırdığımız zaman çift çekere geçiyor. Aşağı indirdiğimiz zaman normal tek çekere geçiyor. Bu çift çekerimiz. Diferansiyelimiz de şu gördüğünüz pedal. Buna bastığınız zaman diferansiyele geçiyor. Bir e, dezavantajı şu: T T ellilerde, T T modellerinde, T T yetmiş beşte bile var. Ama bu traktörlere koymamışlar. Şöyle çift çekeri alayım. Çift çeker alınca burada lamba yanmıyor. Bu bir dezavantaj. Bunu söyleyeyim. T T dört elli ile T T dört elli beş arasındaki farkı soranlar olmuştu. Biri bu. Onda power shuttle var. Bunlarda power shuttle yok ve hani power shuttle'sız model olduğu için de çift çekeri de bu şekilde elle geçiyor. Çok büyük bir kayıp, o kişiden kişiye değişir. Ona bir şey diyemeyiz. Bir diğer özellik de şu. E, demiştik ya, e, Power Shuttle'lı e, kuyruk millerinde geçiyor kendisini bırakıyorsunuz diye. Normal e, hız seçiminde aynı diğeri şekilde böyle hızlı seçiyorsunuz. Tek farkı bunu el freni gibi yapmışlar. Şu düğmeye basıyorsunuz. Ha, debriyajda da gerek yokmuş. Öyle dedi Abdullah. Ay, debriyajdan bağımsız mı bu?
Debriyajdan bağımsız olarak çalışabiliyor bu.
Tamam, debriyajdan bağımsızmış.
İstersen debriyajı bırak şimdi.
Debriyajı bıraktım.
Aynı el freni tarzı gibi çekiyoruz.
Aynen, normal geçiyormuş.
Debriyajsız da çalışabiliyor.
Debriyajsız geçiyormuş. Ben debriyajı sanıyordum.
Tek farkı yetmiş beşlerde sadece tek kol, tuşlu, tuşsuz, tek basımla çekebiliyor.
Tek farkı, ya bir farkı yok. O normal, önemli bir şey değil. Bu şekilde başka da bir fark yok.
Çok bir fark.
Bu kollar gördüğünüz gibi yine aynı. Liftomatiğimiz burada. Yeni modellerde liftomatik elektronik olarak çıkmış. O güzel bir özellik olabilir ama çok bir fark yok. Şeyi söylemedik. Ee, bazı yeni modellerde de şu çalışma ışığını koymamışlar. Çalışma ışığı şu işe yarıyor. Farları kapatayım. Traktörümüzün önünde şöyle bir lamba yanıyor. Şimdi önümüzde burada halılar falan var da ben onu e, resim koyarım şu anda traktörün önündeki çalışma ışığının yanmasını. Şöyle ışığını açayım. Burada çalışma ışığı var. Sadece bunu çıkarmışlar. Şu zaten hiçbir traktörde yok. Burası öyle opsiyonel boş koymuşlar. Bizim traktörlerimizde bir özellik daha yok. Şimdi şöyle e, T T dört yetmiş beşte de sürüngen vitesimiz, aşırı sürüngen, hani karınca vitesimiz yok. O da burada geliyor. O da hani çok çok yavaş bir vites. Şurada göstereyim. Şimdi e, bu birazcık farklı. Bunlara hani bir iki vites var. Şöyle T T dört ellinin şanzımanı da hani şeyden dolayı power shuttle olmadığı için farklı. T T dört yetmiş beş e, kırk kilometre hıza çıkabiliyor. T T dört elli otuz kilometre hıza çıkabiliyor. E, otuz otuz beşe çıkıyor aynen.
otuz beş.
Şimdi T T dört yetmiş beşte resmini koydum şu anda. bir, iki ve üç var. T T dört ellide bir, iki var. Sadece hani burada bir değişiklik yapmışlar. Şu bir normal bildiğiniz takviye vitesi. Şu iki e, şey vitesi. Normal düz vites. Ekstradan T T dört yetmiş beşte bu üç oluyor. Bu iki oluyor. Bir de bir olanı var. Bir de daha yavaş vitesi. Ve bir de onun daha daha yavaş vitesi var. Onu niçin yapmışlar bilmiyorum. Büyük ihtimal yem karma için veyahut da bahçe çalışmaları için falan olabilir. O çok çok yavaş. Bizim traktörlerimizde o opsiyonu biz almadık, istemedik. Gerek yoktu zaten. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyoruz. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Ve bildirimleri almak için çana basmayı unutmayalım. Videolarımız iki üç bin izleniyor, dört bin beş bin izleniyor ama <laughs> abone sayımız iki yüz. Ona da artık bir el atarsınız. Bu şekilde bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sivas soğuk aga.
Şeyi de gösterelim madem, madem açtın. Orada bir de kışın traktörleri akülerini kesmek için bir switch var.
Ne? Aküyü bile sardık biz yani.
Aküyü de sardı soğuktan donmasın diye.
Havalı kornanın ucundaki şu kırmızı olan şartel tuşumuz. Aküden gelen bütün elektriği buradan şu anda kesilmiş halde. Şu anda elektrik açık halde. Kışın biz bunları stop ettikten sonra direkt kapatıyoruz.
Akü başını sökmek yerine bu şarteli kullanıyoruz gayet de.
Akü kutup başlarını sökmektense bu özellik hepsinden daha güzel.
Aynen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.